Herkese merhaba. Bugün Kromatika token nedir? Onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumlarıma geçmek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman 0.16 cent civarında bir fiyatı bulunuyor. En yüksek fiyatına da 0.25 cent civarında ulaşmış bir tokenden bahsediyoruz. 80 milyon dolaşımda arzı bulunuyor. 100 milyon adet de maksimum arzı bulunuyor. Uniswap ve BitCake borsasından temin edebilirsiniz. Benim bu tokende şahsi düşüncem, Coinbase listelemesi gelirse büyük bir ivme yakalayacağını düşünüyorum açıkçası. 3 ile 6 dolara kadar bir fiyatlanma görebiliriz, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi dilerseniz Kromatika token nedir ona geçelim. Kromatika kullanıcıların kripto varlıklarını sıfır takas ücreti ile takas etmelerini sağlayan merkezi olmayan bir kripto ticaret protokolüdür. Chrome belirtici kullanıcıların platformda kripto varlık ticareti diğer kullanıcıların işlemlerini güvence altına alındığı için ödül kazanma, Ethereum blok zincirinde işlem yaparken gaz ücretlerinden tasarruf etmek gibi özellikleri barındırıyor. Bir diğer başka özelliklerine bahsedecek olursak, tümü Uniswap tarafından desteklenen ticaret oluşturmak ve bunları işlemek için denetlenmiş akıllı sözleşmeler, Kromatika akıllı sözleşmeleriyle etkileşim için kullanıcı arayüzü Chainlink Keepers tarafından desteklenen işlemlerin aktif olarak işlenmesinden sorumlu zincir dışı merkezi olmayan işleme hizmetleri, Chrome belirtici hizmet ücretini ödemek için kullanılan hizmet ERC20 belirtici. Bu ücretler kullanıcılar tarafından ödenir ve işleme hizmetlerinin maliyetini karşılamak için kullanılır. Evet, Kromatika videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve kendi kişisel bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.